Sağ kolunu bilekten çekiyorum. Ortaya atın sadece. Kendi kendine çıktı o.
Oku çekerken mi alayım?
Başını yatırma. Yatırma başını. Düzce'de İl Müdürlüğümüz bünyesinde bedensel engelliler okçuluk branşı yapıyoruz. Burada ilk başta bir sporcuyla başladık. Şu an yedi tane sporcumuz var. iki tane on sekiz yaş altı, beş tane on sekiz yaş üstü sporcumuz var. Burada engelli arkadaşlarımızla birlikte bir yola çıktık. Onlar benim yol arkadaşlarım. İnşallah bu yolumuzun sonu güzel olacak. İlimizi, ülkemizi bu sporda temsil etmek istiyoruz. Burada bizim antrenmanlarımızda İl Müdürlüğümüzün ve bakanlığımızın tüm imkanlarını sporcu kardeşlerimize kullanıyoruz. Bir de tekerlekli sandalye yardımında bulundu bakanlığımız. Çok teşekkür ediyoruz. Sporcularımız malzeme konusunda bir sıkıntı çekmiyor. Tesis konusunda bir sıkıntı çekmiyor. Sporcularım adına çok teşekkür ediyorum.
Bedensel engeller okçuluk sporuyla ilgileniyorum. Bir sene oldu. Ee, Bu spora başladığımızda Gökhan Cengiz hocamla e, tesadüf eseri tanıştık. Tek bir kişiyle başladık ve bu e, bu okçuluk sporu eylemi zamanla büyüdü. Bu süre zarfında tekrar tekrar söylüyorum, hiç malzeme eksikliğimiz olmadı ve e, sporcu sandalyemiz de bakanımız sayesinde bize ulaştı. Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Selamlarımı iletiyorum.
Okçuluk sporuna arkadaşlarımı gördüm ve hani iyi olduğu için, biraz da kendim sevdiğim için geldim. Ee, Cengiz hocamızla tanıştık. Bize okçuluk kursuna aldı. Hani her gün e, çalışmalara geldik. Çalışmalarda çok yardımcı oldu. E, hatta bir kere de atışlara, atışlara gittik. Atışlarda da yardımcı olmuştu. Hani kendi çocukları gibi mesela arabaya binmemizde, araçlarda falan sıkıntı yaşadık. Ama hocamız her türlü sıkıntılarda yardımcı oldu, yanımızdaydı. Yani bu okçuluğu da öğrettiği için çok e, teşekkür ederim.
dört sene önce trafik kazası geçirerek omurilik felci oldum. Ee, Gökhan hocamızla birlikte bedensel engelliler okçuluk sporuna başladık. Onunla bir yola çıktık. Ee, Çok güzel ilerliyoruz şu anda okçulukta. Buradan bize desteklerini esirgemeyen Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na teşekkür ederiz.